İstihbaratın hazırladığı son P K K raporunda şöyle bir bilgi yer alıyor Adnan Bey. P K K toplam insan kaynağını yaklaşık yüzde elli arttırmıştır. iki bin on üç iki bin on dörtte de P K K insan kaynağında sıçramalar görülmüştür. P K K toplam silahlı ve eğitimli insan kaynağı üç bini aşmıştır. Toplam rakama Avrupa ülkeleri ve Rusya'daki network ve gruplar dahil değildir.
seksen milyon üç bin kişi eğer yenemiyorsa bir acayiplik var demektir. Demek ki iyi organize edilemiyor, iyi planlanamıyor demektir. seksen milyonun iyi organize edilmesi gerekiyor. İyi eğitilmesi gerekiyor. Halkın epey bir bölümü şuurlu ama milli şuurdan yoksun insanlar da var. Eğitilmesi gereken insanlar da var. Veya milli şuur yetersiz oluyor. Var ama yetersiz. Onun için mutlaka milli şuur dersi verilmesi lazım. Ortaokulda, lisede, üniversitede. Burada bütün sapkın ideolojiler eleştirilmesi lazım. Komünizm, faşizm, vahşi kapitalizm, Darwinizm, hepsinin eleştirisinin yapılması lazım. Vatan millet sevgisinin anlatılması lazım. Bak yerel yönetimlere bu kadar yetki vermeyin dedim. Bu başımıza iş çıkar dedim, başımıza bela çıkar dedim o zamanlar. Değil mi? Yüzlerce kere söyledim. Dinlemediler. Bak şimdi yerel yönetimlerin yetkilerini kısıyorlar. Aylarca söyledim bak bu çok tehlikeli, bunu yapmayın dedim. Ama gene de tabii hükümetin samimi atakları görülüyor. Ama bu yani iki kere iki dört eder gibi belli adamlar, stalinist, komunist adamlar. E, stalinist çizgideler. Belli ki Türkiye'yi bölmek istiyorlar. Ya stalinist olarak Türkiye'yle beraber yaşayabilir mi adam özel bir sistemde? Yani sen orada bir stalinist hükümet kuracaksın. Türkiye ile kardeş kardeş iç içe tek devlet olarak yaşayacaksın. Şu olacak iş mi ya? Adamın ideolojisi bir kere stalinist, komunist, Marksist bir yapıda. E sen antikomünistsin, milliyetçisin, dindarsın. Milliyetçi derken yani her ırktan, her kavimden insanları koruyan, kollayan anlamında. E bu ne alaka?